Herkese selamlar dostlar, ben Kaan, yepyeni bir Rise of Kingdoms videosu karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Rise of Kingdoms'ta birliğimizde bakalım neler yapacağız. Şu an ikinci gündeyiz Rise of Kingdoms'ın. Şöyle hemen yapalım. Toplayalım. Şunların birini yükseltmemiz lazım da bir dakika şuraya bakacağım. Duvarı yükseltmemiz lazım. Duvardan önce han. Bir dakika, boşuna bastık. Bas gitsin. Şuna bas. Hop. 3 saat bu yapılırken hemen şuradan diğeri birlik merkezi. Birlik merkezini yükseltelim. <clears throat> Sonrasında belediye binamızı yine yükselteceğiz. Bir an önce gelişmemiz lazım. Hemen şunu da toplayalım. Şuradan altın anahtarı bir alalım. Al bakayım şundan ne varmış ne varmış. Devam. Devam. Güzel güzel. Bir sürü şey geldi. İntikam yolunda kaç oluyor? 100. Tamam. Şimdi buradan şöyle becerileri yükseltelim hemen. Tamam.
Je dois être auprès du roi.
Bunu normal yükseltelim. Yeteneklerden şuradan hemen şunu da bir tane arttır. <clears throat> Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu hemen yapalım. Şuradan sandık var. Alalım. Bakalım ne çıkacak. Hadi vermedi. Bir şey verse çok güzel olurdu. Şu beleş sandığı da alalım. Tamam. Birlik bölgesine ışınlanın. Aktif olun. Şimdi arkadaşlar benim burada iki tane hesabım var. Bazı gelip gidenler olmuş falan filan. Bazılarını ben çıkardım zaten.
私の矢先の 冷たい。
Gücü çok düşük diye. Çünkü oyunda daha birinci günde hani 100.000 olabiliyorsunuz. Ben iki tane hesabı 100.000 yaptım bile. Hani şuradan şöyle göstereyim size. Şu da benim hesabım. 100.000 yaptım bile. O yüzden hani bu kadar kolayken yapmamaları anlayamıyorum.
<clears throat> Yani oyunu azıcık bilen birisi bunu 100.000 hemen 2-3 saat içinde yapar. <clears throat> Çünkü oyun içi hızlandırmalar var. Size bununla alakalı zaten bir video çekeceğim. Oyun içi hızlandırmaları kullanarak çok hızlı bir şekilde gelişebilirsiniz ki bir tane de komutan var. Şöyle komutanı göstereyim size.
藤原秀 衡の 恩は来世でなければ 返せまい。
1'den 6'ya kadar çok çabuk hızlandırıyor zaten. Yükseltmeleri hemen yapabiliyorsunuz. Ya mesela birinci seviye bir şey bulursam göstereyim size diyeceğim de birinci seviye hiçbir şey kalmadı. Çünkü çok hızlı geliştiriyor. Kaçıncı seviye? 5, 4. Ya mesela kaç dakikaymış normalde? 10 küsur, 10 dakikaymış. 8 dakikaya düşürüyor. 1'den 6'ya kadar bütün her şeyi hızlı yükseltebiliyor bu. Çok bana göre kullanışlı bir komutan. İlk başta 40 lira verdiğinizde geliyor zaten. Biz onu videolardan çıkarırız. Şimdi buradan da ilk başta Tatar yaylarını geliştirmemiz lazım daha fazla. Daha fazla bunları eğitmemiz lazım ki sonrasında besin toplarken, odun toplarken, taş toplarken falan Tatar yayıyla daha fazla toplayabilelim. <clears throat> Zaten ne kadar çok toplarsak sonrasında eğitim için o kadar çok besin, gıda, carçurt olur, odun olur. Onlara da asker eğitiriz. Önceliğimiz o yüzden Tatar yayı. Şu anda zaten savaşacak bir durum yok. Biz birliğimizi burada topladık. Birlik lideri benim. Benim hesaplarım hemen burada dibimde. Diğer hesabım da burada işte. Birlik lideri benim. Birliğimiz burada toplamaya başladı. Burada olmayanları çıkaracağım zaten birlikten. Mesela bu vatandaş burada yok. Bu yakında gider. Işınlanmayan herkes gidecek. Daha önce bir kurduğumuz birlik yerinde bu problemi yaşadık. Gelmediler. Biz tek kaldık, tek mücadele ettik. Çok zorlandık. Gerek yok. İntikam şuradan al bakayım. Buradan bunu başlatalım. Şu anda 261 bin güç diyor. Başlasın bakalım. Birazcık bunları da dövelim. Bir 10 seviye. Bakın nasıl dövüyor. Tamam. Lohar etkinliğini iple çekiyorum ben. Ama bugün mutlaka bizim gelişip en azından birlik kalesini inşa etmeye başlamamız lazım. Çünkü çok geri kaldık. İlk 20. saatlerinde başladım, açtım ben bu hesabı. İnsanlar geldi etti diyesi bayağı oldu. Eğer ilk başta açsaydım şu anda ben birlik kalesini diktiydim.
Zaten bir daha hesap açacak olursak ilk açıldığı saatte açacağım hesabı ki hemen gelişebilelim dostlar. Sizler de bu videoyu beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Eğer katılmak istiyorsanız da size birazdan şeyi paylaşacağım. Nerede olduğumuzu, ne yaptığımızı paylaşacağım. Böyle bir daha geçelim. Hadi bakayım. Çok güzel. Hadi bakayım. Tam 75'te geçtik şu anda. Ben bunu 100 yaparım. Boş zamanda. Bırakıyorum. Kendi kendine vuruyor zaten onlar. Hemen şu gıdaları falan ne varsa toplayalım. Burada bir şeyimiz yok. Şimdi komutana gelelim. Komutanımızı yükseltelim. Şunu.
Si je n'y suis pas, que Dieu m'y place. Si j'y suis, que Dieu m'y préserve.
Tamam, buradan hop taşa basalım. Şunu yükselteceğim. Yükseltmek benim işime yarayacak.
My enemies will choke.
Hemen şuradan diğer komutanların da becerilerini yükseltelim.
I am Lancelot du Lac.
Hop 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 bas.
百発百中。
Şöyle.
War?
Hop.
War is just a bit.
Tamam. Gayet iyi. Keşiflerime devam ediyorum. Keşifi hiç bırakmıyorum dostlar. Şöyle. Keşifçilerimiz çalışsın. Bayağı bir yer keşfettim. <clears throat> Diğer hesaptan da bayağı bir yer keşfettim. Topla topla topla. Bunlar bizim çok işimize yarayacak şimdi. Bizde ne az taş az. Şurada bir yer taş vardı. Neredeydi? Şurada. Taş. Topla.
これ、我が衣川の太刀、今日多くてきつさ。
38 bin toplama. Tamam, gönder.
さあ。
Bunu da geri çağır.
Pour le roi.
Bir daha gönder. <clears throat> Al bakayım bunu da. Geri çağırıp bir daha gönderelim ki ben şimdi aktif olmadığı zaman toplayabilsinler. Selam. Selam. Tamam. Odun toplayalım biraz.
Je dois être... Je n'ai pas peur. Tel est mon destin.
Şurayı zaten fullledik. Şunların hepsini bitiririz birazdan. Kuru istasyonundan 5 öğe satımı alırız.
Şu köyden ödül topla. Dön base'e. Tamam. Şimdilik arkadaşlar birliğimiz bu şekilde. Osmanlılar Birliği'ndeyiz. Osmanlılar bizim birliğimiz. Buradan da Vanisa Krallığı diyor bakın. 39-31 Vanisa Krallığı. Şöyle şuradan da gösterebilirim size. Burada iki tane hesabımız var. Sizler de gelmek isterseniz buyurun bekleriz. Bize katılabilirsiniz. Türk Birliği'mize şuradan krallık bir daha gönderelim. İnsanlar gelsin. Keşifçimiz de durmasın. Çalış abi. Hadi bakayım. Başka bir şeyimiz var mı? Şimdilik yok gibi. Size diğer hesabı da kabaca bir göstereyim. Burada benim çok fazla karakterim var. 39-31'e bakacağız diğer hesaba. Şu. Evet. <clears throat> Hadi bakayım. Tamam, bu da aynı krallıkta. Bu biraz daha yavaş gelişiyor çünkü buna o komutanı almadım. Almamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. O komutanı alalım. Topla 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 topla. Bayağı bir şey geldi. Tamam. Onun dışında şuradan sandığımızı alalım. Onayla. Hop. Birlik. Teknolojiye yardım edelim. Komutan.
Commutationis 周公
Şuna kullan. Bu komutan ilk defa geldi bana bu arada. <clears throat> Daha önce hiç bu komutanla oynamadım. Topla. Şimdi kaç seviye şunlar? 7 seviye, 7 seviye. 7 seviye. 7 seviye. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Şu olana kadar bunlar olacak. Ondan sonra devam edeceğiz. Buradan bunları da topla. Rapor. Birlikte benim yazdıklarım var. Şöyle göstereyim size. Güzel ya. Bu da işte ana hesabımız. Yan hesabımız bir de 91.000. Arkadaşlar teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla Rise of Kingdoms videosu gelsin istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayın. Şöyle yapalım. Bunu bekleyemeyeceğim.
Buradan da kaynaklara bir abanalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Si je n'y suis pas, je n'ai pas peur.
Bye bye amigos.
Tel est mon destin.